Gelin ata binecek de atın üstü dolu. Niye inmiyorsun sen dayı?
Taksinin kapağı açılmıyor.
Atın depüğünü yemeden öğreneceğiz. Ne olmuyor?
Taksinin kapağı açılmıyor.
Taksinin
Kapağı açılmıyor.
aşağı inince şey var, sanayi var. Sola dönünce o sarı bina var ya.
Evet. Evet, evet görüyorum.
Oradan aşağı dönünce sana orada senin araba. Bu beygir bu.
Hayır. Beygirin kapağı açılmıyor.
Bunun kapısı yok ki, bu üstü açık bir nesnedir bu. Öyle bir laf etken inanayım, ne demek beygirin kapısı? Ne zamandan?
Nalı düşmüş, nalı.
He?
Nalı düşmüş.
Ha, al oradan sen tüyoyu, al oradan kopyayı. Nereden alı düşmüş? Bak hacı. Aman aman. Hayvanın ayakları da özel yapılmış.
Kaldır. Nalı yok, gördün mü abi?
Hakikaten hayvanın süsü var ama nalı yok.
Nalı yok.
Sen nalı özellikle taktırmadın değil mi?
Evet, nal parası.
Nal kimden alacağız?
Oğlan tarafından.
Mustafa'nın babası.
Çok büyük.
Burada da biraz mesafe koymuş araya. Efendim beygirin nalı düşmüş.
Vallahi nalını çakarız.
Dikkat. Nalını çakarız.
Ben nal batım zaten.
Efendim?
Benim nal batım zaten.
Nalbantlık da var.
Evet.
Bu araba olsaydı kaportacılıklı olacaktı.
Evet, evet.
Nalını diyor çaktırırım diyor.
Vallahi ben de nalbatım da. Nal parasını veren olursa ben kendim alıp çakarım.
Diyor ben yaparım o işi diyor. Velev ki diyor nalın parası olsun diyor ortada diyor.
Verelim öyleyse.
Evet öyle yapalım. Ne istiyorsun?
Verelim, verelim.
Bir bakalım da o zaman.
Sen de ne para göz hayvanmışsın be. Parayı gördün huysuzlaştın. Yeterli mi?
Nereye geçsin yeter.
Biz de bir adet yerini bulsun. Biz de bir alalım.
Köyün alt yanında bostanı aman bir man
Çekmez.
Çekmez, çekmez.
Kameranın kapısı kapandı da. Yersen ya. Atın nalı yok kameran. Yapabilir misin kameranın?
Yaparım.
Ha, diyafram ayarı bozuldu.
Yaparım. Onların anlarım motordan.
Anlar anlar.
Vallahi Şoray abi benim işim bitti. Sen kendine bak.
Adam profesyonel. İşim bitti kendi derdine bak diyor. Sen memnun musun? Herkesin işi bittiyse ben kendi işime bakayım.
Sen kendine bak.
Gelini ata bindirelim.
Ha Şoray abi sen kendine.
Buyurun.
gidive gidive tüm tündür da zilleri takıve şım şımdır da hop deme yarim fır fındır da dünya güzel.
Suzancığım sen daha önce ata bindin mi?
Küçükken bindim.
Küçükken.
Evet.
Kendin mi kullanıyordun?
Kendim de kullandığım oldu.
Korkmuyorsun yani.
Korkmuyorum. Alışığız biz hayvanlara.
Adettir. Böyle hayvanlara alış izlerken bana bakma yani. Alınıyor insan gülüm. Buyursunlar.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bu evliliği Hazreti Adem ile Hazreti Havva annemizin arasındaki evliliğe benzet ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bu evliliği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice'tül Kübra radıyallahu anh'ın evliliğine benzet ya Rabbi. Amin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azabennar. Rabbena ufilli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tembel beygir, tembel. Söylüyorum, tembel.
Tembel olmuş herhalde.
Tembel, tembel canım.
Nereye tembel ya?
Sırtında 2 dakika yük taşıyacak.
Ya yo, olur mu abi ya?
O kadar laf söyledin. Beygir tembel abicim. Bir gelini taşımamak için 1000 dereden su getirir.
Çok güzel, çok güzel hayvan.
Nesi güzel ya? Huysuz huysuz. Senin beygir huysuz.
Huysuz değil, alışkın değiller.
Kusura huysuz abicim, nasıl alışkın değil ya?
Yok değil abi ya.
Gelini bir 2 dakika taşıyacak ya.
Yok, hayır, hayır, hayır.
İşin ne gücün ne?
Ya ben bir şey diyor mu?
Ha taş attın kolun mu yoruldu ya?
Hayır.
2 dakika taşıyacaksın yani.
Bana hiçbir laf söylüyor mu?
Neyi?
Söylemiyor.
Olur mu canım öyle? Nal parasını alırken iyiydi. Gelini taşıma bak yayan gidiyor burada. Armut gibi yürüyor.
Yok, çok güzel.
Beğendin mi? Ha keyfin oldu mu? Oldu mu keyfin? Git böyle armut gibi. Geldik. Yeni evine. Evet. Kızımızı da bizim kendi yalanımıza ortak etmeyelim. Gelin Çorlu'ya gidecek de. Biz hani ta Sinop'tan, Durağan'dan Çorlu'ya gelmeyelim dedik. Burada kayınpederinin Durağan'daki evlerine kendisini teslim edeceğiz. Onlar daha sonra Mustafa ile beraber Çorlu'ya gidecekler. Bu da baba evi yani artık yeni.
Evet, evet.
Tabii tabii.
Hayırlı olsun gelinimiz.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun. İlk gelin.
Tabii.
Heyecan.
Heyecan yok.
Cebinden para çıkan adamda heyecan mı kalırmış? Kalmaz. Kalmaz. Kaç para harcadık? Ne sen sor ne...
Mühim değil, mühim değil. Mühim.
Bir rakam var.
Tabii.
Acıttı mı canınızı?
Yok, yok. Yok.
Yakmadı fazla.
Fazla.
O zaman kızı teslim etmeden önce biraz daha canınızı yakalım. Madem o kadar yakmamış. Atalım pamuk elimizi cebimize. Adam hakikaten memnun. İlk defa gelin alıyor. Keyfi yerinde.
Buyurun.
Tarife de fix. Değişen bir şey yok. Ne yapalım? Allah bin bereket versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.